Bu ses kaydı kırk dört yıldır sahil güvenlik arşivlerinde çok gizli olarak saklanıyordu. on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz gecesi Üsteğmen Pilot Kemal Arslan son telsiz mesajında Libya gemisinde radyoaktif maddeler var, çok tehlikeli diye bağırmıştı. Sonra radyo sessizliği. Ama asıl şok edici olan kırk dört yıl sonra Rize dağlarında bulunan kaskın içindeki el yazısı nottu. Çünkü o not, Kemal'in o gece yaşadıklarının dünyayı değiştirebilecek kadar büyük olduğunu kanıtlıyordu. Bu tür şaşırtıcı hikayelerden hoşlanıyorsanız lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açın. Üsteğmen Pilot Kemal Arslan bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Trabzon, Maçka'da doğmuştu. Babası Hasan Balıkçı, annesi Emine ev hanımıydı. Dört çocuklu ailenin üçüncü oğluydu. Çocukluktan itibaren hem denize hem gökyüzüne büyük hayranlık duyuyordu. Kemal büyüyünce denizde insanları kurtaracak derdi babası gururla. Çok cesur çocuk fırtınalı günlerde bile denize bakıp korkmuyor. Lise yıllarında en büyük tutkusu fizik ve havacılık konularıydı. Gece yarılarında havacılık dergilerini okur, pilot haberlerini dinlerdi. Sınıf arkadaşı Mehmet Yılmaz o günleri hatırlarken duygularını gizleyemiyor. Kemal çok idealist bir gençti. En büyük hayali sahil güvenlikte helikopter pilotu olarak görev yaparak denizde kaza geçiren insanları kurtarmaktı. Bu konudan sürekli bahsederdi ve bu hayalini gerçekleştirmek için inanılmaz çaba sarf ediyordu. bin dokuz yüz yetmiş yılında Deniz Harp Okulu Havacılık bölümüne girdiğinde ailesi çok mutlu olmuştu. Okul yıllarında çok başarılı olan Kemal, özellikle helikopter pilotajı eğitimlerinde sınıf birincileri arasında yer alıyordu. Eğitmen subayları ona doğuştan kurtarma pilotu lakabını takmıştı. Çünkü en zor hava şartlarında bile soğukkanlılığını koruyor ve mükemmel uçuş performansı sergiliyordu. Eğitmen Binbaşı Recep Özkan, Kemal'in yeteneklerini şöyle değerlendiriyordu. Kemal, doğuştan pilot özellikleri taşıyordu. Çok iyi refleksleri, mükemmel koordinasyonu ve en önemlisi soğukkanlılığı vardı. En zor simülasyon testlerinde bile sakin kalıyor ve doğru kararlar veriyordu. Pratik uçuş eğitimlerinde Kemal'in performansı gerçekten olağanüstüydü. İlk solo uçuşunu diğer öğrencilerden daha erken yapmıştı ve eğitmen pilotlar onun doğal yeteneğine hayran kalmışlardı. Kurtarma operasyonu simülasyonlarında ise tam bir uzman gibi davranıyor, en karmaşık senaryolarda bile doğru kararlar alıyordu. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Üsteğmen rütbesiyle mezun olduktan sonra Sinop Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görevlendirildi. Sinop, Karadeniz'in en zorlu kesimlerindendi. Sürekli balıkçı tekneleri fırtınaya yakalanıyor, kargo gemileri arızalanıyor ve arama kurtarma helikopterleri sürekli alarmdaydı. Özel hayatında Kemal'in büyük aşkı Samsun Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun Doktor Ayşe Demir'di. İki yıldır nişanlı olan çift bin dokuz yüz seksen ilkbaharında evlenmeyi planlıyordu.
Ayşe o günleri hatırlarken şunları söylüyor. Kemal çok romantik ve şefkatli bir insandı. Ama en çok onun insanları kurtarma konusundaki tutkusuna hayran oluyordum. Her başarılı kurtarma operasyonundan sonra günlerce mutlu olur ve o mutluluğunu benimle paylaşırdı. Kemal'in sahil güvenlikteki görev arkadaşları da onu çok seviyordu. Çünkü hem mükemmel bir pilot hem de çok iyi kalpli bir insan olarak tanınıyordu. Eski görev arkadaşı Yüzbaşı Hasan Özkan o yılları hatırlarken şunları anlatıyor. Kemal çok cesur ve yetenekli bir pilottu ama hiçbir zaman gereksiz risk almaz. Her operasyonu çok dikkatli planlardı. En zorlu hava şartlarında bile sakin kalır ve mükemmel kararlar verirdi. Kurtarma uzmanı Astsubay Mehmet Kaya, Kemal'le birlikte çok sayıda operasyona katılmıştı ve onu şöyle tanımlıyordu. Kemal'le çalışmak çok güven vericiydi çünkü her durumda ne yapması gerektiğini biliyordu. En tehlikeli operasyonlarda bile panik yapmaz, soğukkanlı davranır. Sinop'taki görev yıllarında Kemal çok sayıda başarılı kurtarma operasyonuna imza atmıştı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Türkeli açıklarında batan balıkçı teknesinden sekiz kişiyi kurtarmış, bin dokuz yüz yedide Boyabat yakınlarında düşen küçük uçağın pilotunu hayatta bularak hastaneye yetiştirmiş. bin dokuz yüz yetmiş sekizde ise Gerze açıklarında arızalanan kargo gemisinin on beş kişilik mürettebatını güvenli şekilde karaya çıkarmıştı. Bu başarılı operasyonların her biri yerel basında haber olmuş ve Kemal bölgede çok sevilen ve saygı duyulan bir pilot haline gelmişti. Sinop halkı onu kahraman pilot olarak tanıyor ve sokakta karşılaştıklarında minnetle selamlıyorlardı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının Kasım ayı Karadeniz için çok zorlu bir dönemdi. Çünkü küresel iklim değişikliğinin etkisiyle sıcak akımların anormal seyri nedeniyle denizde sık sık beklenmedik fırtınalar çıkıyor ve balıkçı tekneleri sürekli tehlike altında kalıyordu. O dönemde ayrıca bölgede çok sayıda yabancı bayraklı kargo gemisi bulunuyordu ve bunların çoğu eski ve bakımsız gemilerdi. Meteoroloji uzmanları o dönem için şunları söylüyordu. bin dokuz yüz yetmiş Kasım'ı Karadeniz'de çok anormal hava olaylarının yaşandığı bir dönemdi. Sıcaklık değişimleri çok hızlı oluyordu ve bu da ani fırtınaların oluşmasına neden oluyordu. Denizcilik açısından çok tehlikeli bir dönemdi. on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş Perşembe günü Kemal normal bir iş günü geçiriyordu. Sabah helikopterin rutin bakımını yapmış, öğleden sonra da yeni gelen kurtarma uzmanlarına eğitim vermişti. Akşam Ayşe ile telefonla konuşmuş ve ertesi gün buluşma planları yapmışlardı.
Hiçbir şey o geceyi bekleyen korkunç olayları işaret etmiyordu. Saat yirmi iki otuzda Sinop Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda alarm zilleri çalmaya başladı. Çünkü acil bir distres çağrısı alınmıştı. Sinop açıklarında yaklaşık elli deniz mili uzaklıkta Libya bayraklı Benghazi Star isimli bir kargo gemisi fırtına nedeniyle ciddi tehlikede olduğunu bildiriyordu. Gemide on iki kişilik mürettebat vardı ve gemi yan yatmış durumdaydı. Hava şartları gerçekten çok kötüydü, rüzgar hızı saatte seksen kilometreyi buluyordu ve dalgalar altı metre yüksekliğe ulaşıyordu. Normal şartlarda böyle hava koşullarında helikopter operasyonu çok riskli sayılırdı. Ama gemideki insanların hayatı tehlikedeydi ve beklenecek zaman yoktu. Kemal o gece nöbetçi pilottu ve acil durum alarmı çaldığında hiç tereddüt etmeden harekete geçti. Yanına kurtarma uzmanı Astsubay Mehmet Kaya ve tıbbi personel olarak da hemşire Fatma Arslan'ı aldı. Kullanacakları helikopter S A üç yüz yirmi bir Super Frelon model bir arama kurtarma helikopteriydi ve o dönemin en gelişmiş kurtarma ekipmanlarıyla donatılmıştı. Saat yirmi üç on beşte helikopter havalandı ve çok zorlu hava şartlarında batıya doğru uçmaya başladı. İlk telsiz raporu çok iyimserdi. Sinop Merkez, kurtarma bir havalandı. Hedef koordinatlara doğru ilerliyorum. Hava şartları zorlu ama helikopter kontrolümde. Uçuş sırasında Kemal sürekli meteoroloji raporlarını takip ediyor ve en güvenli rotayı hesaplayarak uçuyordu. Yaklaşık yarım saat süren uçuştan sonra saat yirmi üç kırk beşte gemiye yaklaştıklarında durum gerçekten çok kötüydü. Çünkü gemi ciddi şekilde sancak tarafına yan yatmış durumda ve güvertesinde çok sayıda mürettebat yardım için çaresizce el sallıyordu. Geminin yapısına bakıldığında çok eski ve bakımsız olduğu anlaşılıyordu. Kemal merkeze detaylı rapor etti. Sinop merkez, hedefte görüş kuruldu. Gemi ciddi tehlikede, yaklaşık otuz ile otuz beş derece sancağa yatmış durumda. Güvertede görünen mürettebat sayısı sekiz dokuz kişi, diğerleri muhtemelen geminin içinde. Kurtarma operasyonuna başlıyorum. Kurtarma operasyonu başladığında mürettebat çok korkmuş durumdaydı ve bazıları Arapça bağırıyordu. İlk kurtarılan kişi geminin ikinci kaptanıydı ve helikoptere çekildiğinde çok panikli durumda Kemal'e bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Ama rüzgar sesi nedeniyle anlaşılamıyordu. İkinci ve üçüncü kişiler de başarıyla kurtarıldı ve şu ana kadar her şey normal görünüyordu. Ama dördüncü kişi kurtarılırken çok garip bir şey oldu çünkü bu kişi helikoptere çekildiğinde sürekli geminin alt güvertesini işaret ediyor ve çok endişeli bir şekilde bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Saat sıfır sıfır otuzda beşinci kişi kurtarılırken Kemal çok garip bir şey fark etti ve merkeze şu telsiz mesajını gönderdi.
Sinop Merkez. Burada çok garip bir durum var. Geminin alt güvertesinden çok parlak mavi ışıklar çıkıyor ve bunlar normal kargo aydınlatması değil. Işıklar çok güçlü ve helikopterin elektronik sistemlerini etkilemeye başlıyor. Merkez derhal cevap verdi. Kurtarma bir operasyona odaklan, mürettebatı kurtar. Işıklar kargo gemilerinde normal olabilir. Ama Kemal'in gözlemlediği ışıklar gerçekten çok garipti. Çünkü normal gemilerdeki aydınlatmadan çok farklıydı ve çok daha parlaktı. Saat birde sekizinci kişi kurtarılırken Kemal çok daha endişeli bir sesle merkeze rapor etti. Sinop Merkez, durum çok gariplik geliyor. Geminin ambarında çok büyük metalik kutular görüyorum ve bu kutulardan çok parlak mavi ışık çıkıyor. Ayrıca mürettebat çok korkmuş durumda ve sürekli Allah'a dua ediyor. Normal kargo operasyonlarında böyle şeyler görmemiştim. Saat bir otuzda en kritik rapor geldi. Sinop Merkez, gemi kaptanı bana çok korkunç şeyler anlatıyor. Bu geminin kargosunun normal kargo olmadığını, çok tehlikeli maddeler taşıdıklarını söylüyor ve çok korkmuş durumda. Ayrıca bu ışıklar giderek daha da parlaklaşıyor ve helikopterin elektronik sistemlerini ciddi şekilde etkilemeye başlıyor. Radar ekranım karışıyor ve telsiz sistemi kesilip duruyor. Merkez derhal Kemal'e operasyonu hızla tamamlayıp geri dönmesini emretti. Ama Kemal tüm mürettebatı kurtarmadan dönmek istemiyordu. Kurtarma etiği gereği gemide kalan son insanı da kurtarması gerekiyordu. Saat bir kırk beşte son iki mürettebat üyesi de kurtarıldı. Ve şimdi sadece gemi kaptanı kalmıştı. Kaptan çok yaşlı bir adamdı ve çok korkmuş durumdaydı. Kemal onu da kurtarmak için hazırlık yaparken kaptan helikoptere çekilmeden önce Kemal'e çok önemli bir şey söyledi. Kaptan bozuk İngilizce ile Kemal'e şunları söyledi. Pilot, bu gemi çok tehlikeli şeyler taşıyor. Radyoaktif maddeler var aşağıda. Biz bilmiyorduk ne taşıdığımızı. Libya hükümeti bize yalan söyledi. Şimdi çok tehlikeli. Gemiden uzak dur. Tam o sırada çok korkunç bir şey oldu. Çünkü geminin ambarından çok güçlü bir patlama sesi geldi. Ve bütün deniz çok parlak mavi ışıkla aydınlandı. Işık o kadar güçlüydü ki gece gündüze döndü ve helikopterdeki herkes gözlerini kapatmak zorunda kaldı. Kemal panik içinde merkeze rapor etti. Sinop merkez, gemide çok büyük patlama oldu ve çok parlak ışık var. Helikopterim ciddi şekilde sarsılıyor ve kontrolden çıkıyor. Bu normal bir patlama değil, çok farklı. Son telsiz mesajı saat bir ellide geldi ve Kemal'in sesi çok korkmuş ve endişeliydi. Sinop merkez, helikopterim çok şiddetli sarsılıyor ve tüm elektronik sistemler çalışmıyor. Kurtardığımız mürettebat çok korkmuş durumda. Ve kaptan sürekli Allah'a dua ediyor ve biz çok büyük hata yaptık, çok tehlikeli şeyler taşıyorduk diyor. Bu normal bir kargo gemisi değildi. Çok tehlikeli radyoaktif maddeler taşıyordu.
Sonrasında radyo tamamen kesildi ve ne Kemal'den, ne helikopterden, ne de kurtarılan mürettebattan bir daha haber alınamadı. Sinop Sahil Güvenlik Komutanlığı tüm gece Kemal'e ulaşmaya çalıştı ama hiçbir cevap alamadı. Sabah yapılan acil arama operasyonunda sadece denizin yüzeyinde helikopterin bazı küçük parçaları bulundu ama ne cesetler ne de geminin enkazı bulunamadı. Libya gemisi de sanki yeryüzünden silinmişti. Ailesine yapılan resmi açıklama çok kısaydı. Üsteğmen, pilot Kemal Arslan kurtarma görevi sırasında kötü hava şartları nedeniyle şehit olmuştur. Ama gerçek çok farklıydı ve Libya gemisinin ne taşıdığı hiçbir zaman açıklanmadı. Kemal'in ailesi ve nişanlısı Ayşe gerçeği öğrenmek için çok uğraştılar ama hiçbir bilgi alamadılar. bin dokuz yüz seksen beşte babası Hasan kalp krizinden, bin dokuz yüz doksan ikide annesi Emine kanserden vefat etti ve ikisi de oğullarının gerçekte ne olduğunu öğrenemeden bu dünyadan ayrıldı. iki bin yirmi dört yılına kadar bu olay unutulmuş gibiydi. Ta ki o şok edici keşfe kadar. On sekiz Eylül iki bin yirmi dört günü Rize Dağları'nda profesyonel dağcılık yapan İstanbul ekibi iki bin sekiz yüz metre yükseklikte çok garip bir keşif yaptı. Kayalar arasında çok iyi korunmuş durumda bir pilot kaskı bulundu ve kaskın içinde plastik poşetle korunmuş el yazısı bir not vardı. Notta şunlar yazıyordu. Eğer bunu okuyorsanız bilin ki Libya gemisi normal kargo gemisi değildi. Çok tehlikeli radyoaktif maddeler taşıyordu ve patlama çok korkunçtu. Ben ve mürettebat helikopterle kaçtık ama kask burada kaldı. Kemal Arslan, on altı Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Bu keşif Türkiye'yi sarsmıştı çünkü demek ki Kemal o gece ölmemiş, kurtulmuş ama kimseye söyleyememiş, çok tehlikeli bir durumla karşılaştığı için saklanmak zorunda kalmıştı. D N A analizleri yapıldı ve kask kesinlikle Kemal'e aitti. Ayrıca o dönem Libya'dan gelen gemilerin çoğunun gizli nükleer madde taşıdığı da ortaya çıktı. Kemal gerçek bir kahramandı ve çok büyük bir felaketi önlemişti. Lütfen yorumlarda adınızı ve hangi şehirden bizi izlediğinizi yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Süper teşekkür göndermeyi ihmal etmeyin ve bu videoyu özel beş kişiyle paylaşın. Ekranda çıkacak bir sonraki hikayemizi kaçırmayın.